Eğitim Yöneticisi Danışman Bilgin Pelister'le konuşacağız. Sayın Pelister, hoş geldiniz yayınımıza.
Merhaba, iyi yayınlar diliyorum.
Çok teşekkürler. Bu düzenlemeyle tam olarak ne hedefleniyor?
Tabii ki şunu söyleyeyim, yeni yönetmeliğe göre, bakanlık yönetmeliğine göre şunu net bir şekilde söyleyelim. Bakanlığın yeni maarif modeline göre hazırladığı ders kitapları devlet okullarına ve özel okullara ücretsiz olarak veriliyor. Bu kitaplar üzerinden öğretmenlerimiz derslerini ve konularını işliyorlar. Ancak tabii bildiğiniz gibi özel okulların çok daha fazla farklı dinamik yapıları var. Özel okullar tarafından verilen ek materyaller ve diğer yayınlar, bunlar ücrete tabi. Yani burada bir yanlışlık olmasın. Özel okullar devletin verdiği kitapları ücretsiz olarak öğrencilerine verecekler. Ama bunun dışında kendi düzenledikleri özel programlara göre, örnek veriyorum, laboratuvar çalışmaları olsun, yabancı dil eğitimi olsun, ek materyal ve yayınları da bunları da belli bir ücrete tabi olarak velilerine sunacaklar.
Evet.
Buradaki asıl olayımız özel okullarda bildiğiniz gibi haftalık 40 saatlik ders programlarında mesleki atölyeler başta olmak üzere işte yabancı dil, robotik kodlama ile ilgili, bilişimle ilgili değişik atölyeler, artı yapay zeka abonelikleri. Yani bunları bir sepet halinde düşündüğümüzde ders kitapları haricinde olan ek materyaller belli bir ücrete tabi ama devletimizin yeni verdiği maarif modeline uygun kitaplar ki bunlar geçen senelerde özel okullara veriliyordu ve ücretsiz dağıtılıyordu. Bunlar gene velilerimizle ücretsiz olarak buluşturulacak.
Hı hı. Evet, Sayın Pelister, peki şimdi merkezi sınavlarda MEB onaylı ders kitaplarının rehber olacağı belirtildi. Bu karar sınavlara hazırlık sürecinde özel okullarda kullanılan materyalleri nasıl şekillendirebilir sizce?
Tabii ki çok doğru. Şimdi YKS ve LGS sınavlarında temel faktör Milli Eğitim Bakanlığı'nın kitapları. Oradaki kazanımlara göre sorular hazırlanıyor. ÖSYM de buna dahil. Ancak bildiğiniz gibi her öğrencinin seviyesi bir olmadığı için buna devlet okullarındaki öğrencilerimiz de dahil. Bazen okullar ek yayın, soru bankası, konu anlatım kitapları ihtiyacı hissediyor. Ama yayınlar bazında baktığımızda artık çağımız gelişiyor. Yani sırf olayları soru bankası ve konu anlatım anlamında değil de temin de söylediğim yeni maarif modelinde 36'ya yakın atölye var, beceri atölyeleri. Yani bunlar içerisinde yabancı dili biliyorsunuz özel okullar çok önemsiyor ve birçok özel okulun kendine ait programları var. Bunları gün içerisinde eğitimlerini verecek ve destekleyecek yayınlara ihtiyaç duyuyorlar. Bu yayınları da bunlarla telafi ediyorlar ama üniversite sınavları YKS ve LGS tabii ki maarif modeli artı Milli Eğitim Bakanlığı'nın kazanımlarından çıkacak sorular ön planda. Bunlarda yalnızca öğrencilerin bir desteğe ihtiyacı varsa seviye anlamında söylüyorum. Bu devlet veyahut da özel okul fark etmez. Burada da öğrenciler ek yayın kaynak kitapları kullanabiliyor. Ama halkımız şunu karıştırmasın. Özel okullardaki olay yalnızca kitaplarla alakalı değil. Teminden de söylediğim gibi altını çizdiğim mesleki atölyeler, robotik kodlamadan tutun da yapay zekaya kadar ve resim atölyelerine kadar buradaki birçok argüman da bunun içerisine giriyor zaten.
Evet, şimdi yönetmelikteki cezai müeyyideler de oldukça ağır. Sizce bu yaptırımlar özel okulların mevzuata uyum sağlamasında yeterince caydırıcı olacak mı? Ne dersiniz?
Şimdi Türkiye'de 12 bine yakın özel okul var ve 12 bin özel okul bildiğiniz gibi Milli Eğitim Bakanlığı'na bağlı ve bunlar çok çetin süreçlerle ve yoğun bir denetimlere tabi tutuluyor zaten ama içeride bazı çürük elmalar çıkıyor. Bu çürük elmaları da ayıklamak için bakanlık müfettişleri zaten hassas uygulamalar yapıyorlar. Burada tek olayımız şu, para cezaları biraz ağır, belli bir sıkıntıda olan okullarımız var. Geçen senelerde 2000'e yakın özel okul kapandı. Bunun harici Milli Eğitim Bakanlığı'nın teftişleri önemlidir. Bu özel veyahut da devlet fark etmez. Mutlaka bu çürük elmalar ayıklanmalıdır ama özel okullarda bu noktada eğer bu karara uymayan arkadaşlar varsa bakanlık müfettişleri tutanak tutuyorlar. Belli bir para cezası uygulanıyor. Eğer bu tekrar ederse bu cezanın oranı arttırılıyor. Tekrar ederse bu sefer de ruhsat iptaline kadar maalesef bazı sıkıntılar ortaya çıkabiliyor.
Peki Sayın Pelister, çok teşekkürler zamanınızı bize ayırdığınız için. Değerli izleyenler, eğitim yöneticisi danışman Bilgin Pelister bizimle.